Bir konudan bahsedeceğim dedim. Sürekli gündemimizde olan, geçen de benim öğrencilerimle her yaş grubundan tartıştığım bir konuydu. Dikkat süremiz azalıyor mu? Hocam bugün dikkat süresi çok azaldı. Sınavlar çok uzun. Hatta bir kardeşimiz, çok da iyi bir üniversitede okuyor. Çok başarılı bir kardeşimiz şeyden bahsetti. Hocam derste çok sıkılıyorum. Yani şimdi dersi anlatan profesör, işte bilmem kim alanında o üniversitede de yani çok çok uzman bir insan ve genç yeni nesil çok sıkılıyor. Acaba bizim gerçekten dikkat süremiz kısaldı mı? Şöyle bir şey anlatayım değerli dostlar. Bu bir hurafe. Yani bu Time dergisinin, tam tarih vereyim, 14 Mayıs 2015 tarihinde dikkat süremiz Japon balığından daha kısa oldu diye bir başlığıyla gene bütün dünyaya dayattığı bu Time'ın zaten Allah belasını versin. Çok özür dilerim. Öyle bunlar. Bunlar bir şey çıkarıyorlar, arkasından bütün dünyaya fitne salıyorlar. Japon balığından daha kısa diye bir şey. Makale. Ulan Japon balığının dikkat süresini nereden biliyoruz bir kere? Birinci soru bu. Herhalde bunlar anca balık kafalı tipler yani. Anca o nereden ölçeceksin? Öyle bir şey yok. İkincisi, yaptıkları bu araştırma internet üzerine dayalı çok kısa bir örneklemden bunu dünyanın her köşesine ulaşan bir dergide yayınlamak kasıttır. Bilimsel araştırma çünkü gider işte belli dergiler vardır, hakemli dergiler, oralarda yayınlanır. Şimdi bak, fitne bizi bu hale düşürüyor işte, bunların attığı fitne. Dikkat nedir? Önce ona bir bakalım isterseniz dostum. Sonra dikkat süresine döneriz. Dikkat bilincimizi, yani bilincimizi, bilişsel kaynaklarımızı birçok uyarandan bir tanesine yöneltmektir. Dikkat süresi de buna ne kadar odaklandığınızdır. Bu gayet net, açık bir şey. Şimdi şöyle bir şey var. Ölçümler yapılıyor. Tabii ki belli araştırmalar var ama şunun üzerinden dönüyor. Mesela Doktor Gloria Marks ekran değiştirme süresinin, bu telefonlarda ölçüyorlar bir araştırmada, 2,5 dakikadan 47 saniyeye düştüğünü tespit ettiği bir araştırma yapıyor. Bu bir tane araştırma. Bak, ekran süresinin 47 saniyeye düştüğünü araştırıyor. Penn State, Pennsylvania ile Stanford Üniversitelerinin ortak çalışmasında da kişilerin günde ne kadar ekrana baktığı sıklıkla ve ne kadar süreyle baktığı ölçülüyor. Bu çalışmada da ortalama 288 kez telefona baktıkları, bunun %34'ünün de sosyal medyada olduğu, sosyal medyaya baktıkları ve ortalama ekranda kalma sürelerinin de 10 saniye olduğunu ölçümlüyorlar.
Bütün bunlar bizim dikkat süremizin azaldığını gösterir mi? Hayır değerli dostlarım. Burada ölçülen şeyler farklı. Hani onun azaldığını ölçülebilmesi ya da tespit edilebilmesi çok daha uzun süre alacak. Çünkü bu hani insanın doğasında olan şeylerin ya genetik olarak araştırılması, bir tıbben araştırılması lazım. Burada sadece bizim dikkatimizi toparlama becerimizin aslında azaldığını söyleyebiliriz. Yani beceriyi kullanmadığımızı söyleyebiliriz. Burada dış faktörler önemli. Şimdi hani biz bunlardan yola çıkarak dikkat süremizin azaldığını söyleyemeyiz. İnsanların azalmıyor. Ama burada önemli olan çevresel faktörler. Çevresel faktörler bizim şekil almamızı sağlıyor. Nedir hocam o? Yani şöyle söyleyeyim. Beyin bir şey, öncelikle şunun zararını söyleyeyim bu tür işlerin. Beyin bir şeyi öğrenirken kodlama yapıyor. Yani kısa süreli hafızamız var, biriyle tanışıyorsun işte onu belli bir süre tekrar etmeden adını hatırlaman çok zor olur. Orada beynimiz çalışıyor ve zihnimiz bunu belli bir süre üzerinde çalıştıktan sonra uzun süreli hafızamıza atıyor ve biz cidden bir öğrenmiş oluyoruz onu. Eğer bu öğrenmenin arasına, yani bu dikkati yoğunlaştırmadan o şeyin işte dersin, olayın neyse üzerinde bir şekilde kopup tekrar geri döndüğünüz zaman öğrenmeniz engellenmiş oluyor. Bunu beyaz tahta teorisiyle, yani benzetmesiyle, beyaz tahta benzetmesiyle anlatıyor. Bir Doktor Gloria Marks şöyle diyor: zihnimizde bir beyaz tahta olduğunu düşünün ve siz onun üstünde çalışıyorsunuz. Bu tahta kısıtlı bir şeyler yazabileceğiniz bir tahta, aynı zihnimizin işte kısa süreli hafızası gibi. Ve siz her dikkatiniz dağıldığında, şimdi diyelim ki ben bir şeyle uğraşıyorum burada, çalışıyorsunuz. Telefona mesaj geldi, döndün. Bu yazdıklarını siliyorsun, mesajdakileri tekrar yazıyorsun. Mesajdan buraya dönerken de bir daha buradakileri siliyorsun, tekrar bunun için bir daha yazmaya başlıyorsun. Burada beynimizin, zihnimizin ödediği bedel çok yüksek. Çünkü beyindeki nöronlar, yani sinir hücreleri aşırı derecede enerji tüketir ve sizin her bunu yaptığınızda sizi daha da yorgun bir hale getirir. Öğrenmenizi de acayip zorlar, güçleştirir. Yani hatta şöyle şeyler de var. Bu işler arası değişim, işte oradaki görevler arasındaki değişim diyelim. Bir görevden bir göreve dönmek tam olarak 25 dakika, yani tam olarak değil mi, 25 dakika kadar sürüyor diyorlar. Tabii ki bunun çok detaylarına bakmadım, inmemek de lazım şu anda ama bilmemiz gereken şey, dikkatimiz dağıldığı anda onu geriye toparlamak bize çok pahalıya patlıyor. Her anlamda.
Dikkat süresiyle ilgili eğer bir şeyler anlatacak olursak, bu bizim algımız. Tamamen bizim, bence şu anda bizim algımızla ilgili bir şey. Hani bizim eskiden çok mu uzundu dikkat sürelerimiz? Hayır. Ama çevresel faktörlerin önemi çok fazla. Ve sosyal medyanın, Penn State, Stanford araştırmasında deneklerin %34'ünün sosyal medyayla ilgilendiği görülmüş. Yani bütün gün içerisinde baktığın zaman bu herhalde daha da fazla olabilir bizim gençlikte. %34 sosyal medya dopamin etkisi var. Çünkü sürekli oraya bakma ihtiyacı duyuyorsun. Sosyal medya dopamin etkisi yapıyor. Dopamin nedir? İşte bir nörotransmitter'dır aslında, hormon da daha sonra vücuttaki seni iyi hissettiren bir hormon diyelim biz ona. Vücut iyi hissettiğinde salgılanıyor. Ha, her şey yolunda, çok eğleniyoruz sinyalini veriyor beyne o ileti aracılığıyla, nörotransmitterler aracılığıyla. Ben iyi hissediyorum kendimi sosyal medyada çünkü dopamin salgılanıyor sürekli. Beyin de o dopamini aradığı için sürekli senin telefonunu kontrol ettirmeye götürüyor. İnsan dopamin salgılamadığı bir yere fazla gitmez mesela. Ağır bir şeyler konuşayım burada, tak tak kimse dinlemiyor. Zaten dinlemiyorlar da normalde. O dopamin etkisi işte bu. Beyin sürekli onu arıyor. Onu aradığı için de oradaki şeylerde sürekli kısa olduğu için sana zevk aldığını düşündüğün şeyler, işte 1 dakikalık videolar, 3 dakikalık videolar, doğal olarak dikkat süreni diğer yerlerde daha fazla harcamak istemiyorsun. Ama öyle bir dünya yok değerli dostum. Bunu da bileceksin. Yani senin dikkatin 1 dakika diye insanlar sana 1 dakikalık sınav ya da 1 dakikalık konuşmalar hazırlamaz. Gerçek hayat öyle değil. Orada seni bir şeye bağımlı hale getiriyorlar. Bu neye benziyor biliyor musun? CD-ROM'lar vardı eskiden kullanılan. Bunların bir üreticisi vardır. Avrupalı, icat edendir aynı zamanda. Bu adam 700 megabayt yaptı diye bütün dünya 700 megabayta tabi olmak zorunda kaldı. Bitti. <laughs> Daha fazla da üretebilirdi kapasitesini, daha az da, ama biz hep işte filmleri işte 1,5-2 tane CD-ROM'da izledik. Şöyle oldu, böyle oldu derken biz ona göre ayarladık her şeyi. O ona sığacak bilgileri, çekimleri vesaireleri ya da ne bileyim ona koyacağımız veriyi. Burada da dikkatimizi biz sosyal medyaya göre kilitlediğimiz için sanıyoruz ki her yer böyle. Hayır. Sen içinde bulunduğun çevresel faktörlerden etkileniyorsun. Peki bunu nasıl önüne geçebilirsiniz? Tabii ki bu dikkat sürenizi öncelikle şunu bilin. Bu kontrol edebileceğiniz bir şey. Dışarıdan kontrol edilebilir bir şey değil ama dışarıdan etkilenebilir bir şey. Bu gücünüz var.
Öncelikle hani diyoruz ya ders çalışırken dikkat dağıtmayın, yıllardır hep öğretmenler bunu söyler. Evet, bunun sebebi bu zaten. Bir de zihniyet meselesi. Senin zihniyetinde sürekli her şey çok hızlı olsun gelişiyor. Bu sosyal medyanın zararlarından bir tanesi bu. Sen zannediyorsun ki o hızlı olacak, bu hızlı olacak. İşte bir videoda her şeyi anlayabileceğim, bir videoda her şeyi anlayabileceğim. Okuduğu paragrafı anlayamayan adam bir videoda her şeyi anlayabileceğini düşünüyor. Öyle bir şey yok normal dünyada. Sen zihnini oraya şartladığın için normal sınavlar sana sıkıcı gelmeye başlıyor. Normal konuşmalar sana sıkıcı gelmeye başlıyor. Daha kısa sürede olsun bitsin diyorsun. Hızlı bir tüketime girmeye çalışıyorsun. Bu sefer akademik hayatla karşılaştığın zaman ya da günlük normal hayatta bu olmuyor. O yüzden de sıkıntılar meydana geliyor. Dikkat süremizin azaldığını düşünüyoruz. Burada en önemli etken çevresel faktörler. Bir kere onları hayatınızdan çıkartacaksınız. Dopamin etkisini salgılatmaması için sınava hazırlananlar, özellikle sizler dinleyen velilerim, lütfen bunu çocuklarımıza iletelim. Çünkü çocuklar kapatmıştır sosyal medyaları. Dopamin etkisine vücudun dönmemesi için o telefonla uğraşmamak gerekiyor. Ya da dopamin etkisi salgılayan neyse. Çevrenizde değişiklik yapacaksınız. Telefonunuzdan kurtulacaksınız. Normal yaptığınız işleri zamanlı yapılan işlere çevireceksiniz. Kitap okumak mesela sabır ister. Değil mi? Zaman ister. Böyle böyle bu dikkat kabiliyetinizi geliştirirsiniz. O süre kısalmadı aslında. Orada var hala. Siz bunu kısalsaydı çünkü yapamazdık bunları. İki, dikkatler işe göre değişiyor. Değişiyor ya. Yani diyorsunuz ya değerli veliler, hocam ya 2 dakika testin başında kalmıyor. Bir bakıyorum 1,5 saat arkadaşıyla konuşmuş. 2 saat film izliyor. Akşama kadar dizi izliyor. Evet, çünkü onların zihniyetinde, onların kafasında şu var. Ders keyifsiz, bu keyifsiz, şu keyifsiz, bu böyle. Bu da yine çevresel faktörlerden aslında zihniyet meselesidir bu. Çocukları nereye yönelttiğinizle ilgili bir şeydir. Örneklerle ilgili bir şeydir. Bugün sosyal medyadaki 3-5 tane insan çocukların örneği olursa oraya yönelir, dersi istemeyecek. Temelde istemediği bir şeyin de peşine gitmek istemeyecek. İlgisini orada dikkatini verecek bir etkinliğe girmeyecek. Güney Kore'ye Amerika en büyük kazığı böyle attı biliyor musun? Canını okudu. Güney Kore paramparça olacak bir süre sonra görürsünüz. Zaten oldu. Nasıl diyeceksiniz değil mi? Ya bu adamlar Kore Savaşı'ndan sonra paramparça olmuşlar. Bunlar diyorlar ki ya biz nereden başlayalım? Ülkeyi düzeltmeye eğitimden başlayalım. Tamam diyorlar, bir heyet meyet işte yetenekleri topluyorlar, Amerika'ya gönderiyorlar. Benjamin Bloom işte tam öğrenme teorisinin mucidi, yazanı adam, hocamız.
Gidiyorlar burada eğitim nasıl olur, insanlar nasıl eğitilir, eğitim sistemi nasıl olmalı falan. Bunun ihtisasını yapıyorlar, öğreniyorlar. Gelip Güney Kore'de bir eğitim sistemi kuruyorlar. Ama bundan yıllar sonra o eğitim sistemi meyvelerini vermeye başlıyor. Ve Güney Kore işte yarı iletkenlerde dünya lideri oluyor. Ekranlarda dünya lideri oluyor. Şurada dünya lideri. Bükemiyorsun bileğini adamın. Böyle güçlü insanlar yetiştiriyor. Muazzam bir şey. Eğitim sistemi, gençler oraya odaklanmış durumda. Şimdi bunu ister mi Amerika şeytanı? İstemez. Amerika şeytan. Amerika şeytan. Aldı oradan lanetten bir tane popçuyu. Bunun videosunu YouTube'da, Amerikan işi zaten YouTube. Bastı, milyar, milyar izletti, 2 milyar mı ne? Millet ayağa kalktı. Her yerde var ya Gangnam Style diye. Ne oldu bu sefer? Gençlik oraya yönelmeye başladı. Abi yoktan ortaya çıkardılar adamı ya. Ondan güzel şarkı mı yoktu o dönem? Koyar mı Amerika onu 2 milyar izlenme, 3 milyar izlenme, her neyse. Bir numaraya, dünyada her yerde bir anda. Ne oldu? Kore'deki insanlar dedi ki ha biz buraya yönelelim ya. Şu anda Kore bitiyor. Bitiyor. Bakıyorum habire konserler, habire kültürel saçmalıklar, ıvırlar, zıvırlar. Adamlar bilimden, ilimden ayrıldı gençlik. Neden buraya geldim? Çevre. Önüne ne verirseniz o gider. Ya 3 tane kız topa vuruyor çıkıyor bizim filenin sultanları. Bir bakıyorum bütün gençlik kızlar spora yönelmişler. Muazzam bir örnek ya, güzel bir şey. İşte atıcı atıyor, herkes bir diyor ki lan şunu yapalım. Okçu Mete Gazoz kardeşimiz şampiyon oluyor, bir dereceler alıyor. İnsanlar oraya yöneliyor. Bunlar güzel ama çok hızlı unutuldu gitti. Ama önümüzde sürekli işte bilmem ne yapan, bilmem nesiyle bilmem ne yapan, abuk subuk tipler. Bunlar servis edildiği sürece toplum buraya yönelir. Buraya yönelen bir gençliğin de dikkat süresini tutup da ders çalışmaya ayırmasını beklemememiz lazım. Anlatabildim mi? Bu bizim elimizde. Değerli dostlar, bu dikkat süreleriyle ilgili tabii ki ben şu an size bir ön bilgi aktarımı yapmış oldum. Hani aslında süremizin kısalmadığını, bizim ona uyum sağladığımızı anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili çözüm önerilerimizi de önümüzdeki hafta bir programa alalım. Özellikle neler yapabilirsiniz, evlerde neler yapılabilir, annelerimiz, babalarımız, genç arkadaşlarımız kendileri neler yapabilirler bundan kurtulmak için sizi çok rahatlatacaktır. Çünkü görüyorum, testin başında oturamıyorsunuz. Hele ki sınavlar, saatlik sınavlar böyle. O yüzden Bunu burada sebeplerini bilelim. Bunları düzeltmek için bir sürü seçeneğimiz olabilir. Ben bulabildiklerimi, araştırabildiklerimi, aklıma gelenleri sizlerle paylaşayım. Böylelikle şu dikkat süresiyle ilgili problemleri aşalım. Aslında olmayan bir şey, dediğim gibi uydurulmuş bir şey Time dergisi tarafından. Bunun esas sebebi çevresel faktörler. Bunlarla da nasıl mücadele ederiz, nasıl çözümler buluruz hep beraber sizlerle paylaşırım ben değerli dostlarım.